Samsun'daki turumuzu tamamlıyor ve başkente merhaba diyoruz. Etimesgut'tayız. Başkentin en hızlı gelişen ilçelerinden biri Etimesgut. Şu anda nüfusu 500 bin ama hedef 1 milyon nüfus. Birçok hizmette buna göre yapılıyor Etimesgut'ta. Etimesgut'un adı kadar meşhur bir de festivali var. Biz bu festivale konuk olmuştuk Eylül ayında. İçinden seslendiğimiz bu devasa alan Türk Beyleri Kent Meydanı. Etimesgut'un meşhur festivalinin yapıldığı alan. 50 bin kişi aynı anda burada eğlenebiliyor ve harika konserler, harika festivaller bu meydanda can buluyor. Biz de bu festivallere çoğunlukla konuk oluyoruz. Şimdi buranın boş olduğunu aldırmayın, ekranlarınızdan da ayrılmayın. Harika görüntülerle burası dolu olduğunda ve festival zamanı olduğunda neler oluyor getiriyoruz huzurlarınıza. Yaklaşık 1-2 saat sonra burada iğne atsanız yere düşmeyecek.
Kıbrıs'a özgü özel yemekler vardır. Katılımcılara, izleyicilere onları sunuyoruz.
Ne yemekleri var mesela başkanım, bize de var mı?
<laughs> Size de var tabii.
Kaynanamız bizi seviyor mu?
Seviyor tabii, seviyor. Onu kaynanana soracaksın, bana değil. <laughs>
Bu nedir efendim? Bu böyle kırmızı kırmızı.
Bu kırmızı kırmızı olan gül şurubu dediğimiz.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Evet de, evet de, evet de, evet, evet, evet. Diğer kültürleri, diğer standları da gezdiniz mi?
Evet, evet, evet gezdik.
Evet, evet. Evet.
<laughs> Gezdik.
Peki nasıl yani, o kaynaştınız mı? Öyle onlarla da arkadaşlık kurdunuz mu? Evet.
Evet, kurduk. Çok çok <laughs> çok güzel dostluklar kurduk.
Burada ne yapıyorsunuz? Nedir bu?
Bura Ankara'mızın meşhur kapama yemeğimiz.
Kapama yapıyorsunuz.
Evet.
Anam ne güzel, altta pilav, üstte et.
Altında pilav, üstünde testinin içinde pişiyor.
Ay.
Çok meşhur, çok güzel.
Bunun Beypazarı oruç kapaması olduğundan emin misiniz?
Etimesgut Festivali'ni hatırladıktan sonra turumuza başlayabiliriz. Etimesgut Kent Konseyi'ni ziyaret ediyoruz. Buraya Ankaralıların ilgisi çok büyük. Geçtiğimiz yıl 29 Ekim'de açılan Kent Konseyi binası. Kent Konseyi başka yerlerde de belki vardır ama burada hakikaten çok çok üzerine çalışılmış ve fonksiyonları bir hayli fazla. Kent Konseyi ne demek ve burada nasıl uygulanıyor? Gelin birlikte öğrenelim.
Çok özel kurslar veriliyor aynı zamanda bu binada. Mikrofonumuzu uzatıyoruz kursiyerlere. Bakalım onlar bu kurslardan memnun mu? Şu anda neler öğreniyorsun? Ne yapıyorsunuz burada?
Bileklik yapıyoruz, boncuk, boyunluk, işte her şeyi belliyoruz.
Peki buraya gelmeden önce biliyor muydun bunları yapmayı?
Hayır, hayır, bilmiyordum. Buradan öğrendim.
Şimdi bunu yaptın, ne yapacağım bunu?
Torunlarıma, kızlarıma, gelinime.
Ha, iyi kaynanayım diyorsun yani.
<laughs> Evet, evet.
Özellikle gelinime deyince değil mi?
5 tane torunum var.
Peki o zaman bak torunlar izliyor şu anda seni. Ne diyeceksin onlara?
Öpüyorum, seviyorum, hepsini de seviyorum.
Ben satıyorum. Yapabilsem satacağım. Evde yapamıyorum. <laughs> Burada yapıyorum. Evde yapamıyorum yani.
Tabi buraya geliyorsunuz.
Satıya iyi gidiyor yani. Çok güzel bir uğraş.
İyi gidiyor mu?
Beyim veteriner hekim.
Veteriner hekim.
Evet.
Onun dırdırını da çekmiyorsunuz hem değil mi burada?
Yok, çalışıyor, çalışıyor.
Çalışıyor mu? Ha iyi maşallah, aman çünkü Allah korusun biliyorsun emekli olunca adamlar emekli olunca.
Çalışıyor, o da çalışıyor. O da çalışıyor. Yok yok. Evet, evet, evet. Göndereceksin onu. <laughs>
Şunu göstermek bize hocamız hasır yapmayı öğretti. Malum hepimiz de ekonomik düzeyi belli olan insanlarız. Hepimiz gidip bir hasır alamayız ama boncuktan o kadar güzel hasır öğrendik ki ve bu bize altının tadını yaşatıyor.
Evet. Ve Kent Konseyi Başkanımızlayız.
Kent Konseyi 5393 sayılı Belediyeler Kanunu'nun 76. maddesine göre kurulmuş sivil bir yapıdır. Burada Etimesgut'ta faaliyet gösteren bütün sivil toplum örgütleri, kamu kurum ve kuruluşları, üniversitelerle birlikte burada yürütme kurulumuz var bizim. Bu yürütme kuruluyla beraber burada kararlar alınmakta. Bunun yanı sıra ETİSEM kurslarımız, demin beraber gezdik gördük. ETİSEM kurslarımız burada. Aynı zamanda çok kapsamlı salonlarımız mevcut. Burada alınan tavsiye niteliğindeki kararlar belediyemizin meclisine taşınıyor. Belediye meclisinde de görüştükten sonra ilgili komisyonlara havale ediliyor. Ondan sonra çözüm noktasında kent konseyinin almış olduğu tavsiye niteliğindeki kararlar hayata geçiriliyor.
Ankara'nın kültür ilçelerinden biri Etimesgut. Geçtiğimiz yıl açılışı yapılan Korkut Ata Kültür Merkezi'ni geziyoruz. Korkut Ata kimdir derseniz Dede Korkut, hani o meşhur Dede Korkut, Korkut Ata olarak burada can bulmuş ve hakikaten içerisi bölgenin en büyük kültür merkezlerinden biri olmuş. İçeriye geçtiğimizde sizler de göreceksiniz. Sanata doyan Etimesgutlular buradan yararlanıyorlar diyoruz.
Kültür Merkezi içindeki salonlardan birindeyiz. Burası Ömer Seyfettin Konferans Salonu. Sadece konferanslar değil, özellikle tiyatro gruplarını bekleyen bir salon. Bunu niye söylüyoruz? Anadolu'nun dört bir yanını gezen bir ekip olarak Anadolu'da tiyatronun ne kadar sevildiğini, ne kadar önemsendiğini, büyük şehirlerdeki tiyatronun, insanlarımızın tiyatroya olan aşkının ne kadar büyük olduğunu biliyorum. İşte ne kadar güzel ki burada Etimesgut Belediyesi'nin harika bir salonu var. 800 kişilik bir salon ve burada hem konferans hem tiyatro, zaman zaman da nikah törenleri yapılıp mutlu anlar yaşanıyor diyoruz ve bu modern kültür merkezini gezmeye devam ediyoruz. Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel'le aşevinde buluşuyoruz.
Sosyal hizmetlerimizin kapsamı dahilinde işte yürütümünü devam ettirdiğimiz ve çok da önemsediğimiz bir hizmetimiz, aşevimiz. Aşevimizi yaklaşık 3 yıl kadar önce kurduk ve burada ihtiyaç sahibi insanlarımıza adresinde teslim olarak yemek, günlük 3 çeşit yemek çıkartıyoruz. Bugün yaklaşık 350 civarında 1000 aile, 1200 civarında kişiye buradan her gün yemek gider. Bir aşevi kartı verdik. Burada bir de numarası vardır. Bu aşevi kartı ve bu numaranın da bizde bir dosyası vardır. Bir dosyası vardır. Bu dosyada da İlgili ailede kaç kişi var, ne kadar yemeğe ihtiyacı var ve aile gelirleri nedir? Genel bilgiler mevcuttur adresiyle birlikte. Dolayısıyla bu aile eğer ki yemek alma kıstaslarının üzerine çıkmış ise o zaman bu iptal oluyor. Yerine bir başka ihtiyaç sahibi aile geçiyor. Onun için her ne kadar bir hilal kart veremedik ise de bir aşevi kartı vatandaşımıza verdik sosyal hizmetler kapsamımızda. Şimdi bu hizmetlerimizi de gerçekten çok önemsiyoruz. Şimdi bir yerel yönetici olarak eğer ki siz akşam evimde yiyecek yemeğim yok diyen insana çözüm bulamamışsanız o zaman çok sıkıntılısınız demektir. Onun için biz bu yönüyle biraz rahatladık ve bu hizmetimiz de bizim ifade ettiğim gibi çok önemsediğimiz ve arkasında durduğumuz bir hizmetimiz.
Etimesgut'a kimse aç yatmıyor yani, değil mi başkanım?
Kesinlikle haberimiz olan hiç kimse aç yatmıyor. Buradan bu vesileyle Etimesgutlu hemşerilerimize de duyuramadıysak duyuralım. Komşunuz, tanıdığınız, bildiğiniz bir yerde ihtiyaç sahibi insan varsa lütfen bu sorumluluğu beraber paylaşalım. Bize haber veriniz, biz ulaşalım onlara diyorum.
Konu yemekten açıldı. Gelin yöresel yemekleri yerinde tadalım. Burası Atakent Sosyal Tesisleri. El ve yöresel ürünler burada yapılıyor. Mutfakta keşfe çıkıyoruz.
Quiero estar contigo una noche, ay, solo una, como ninguna.
Değerli izleyenlerimiz, genelde yemekle ilgili çekimlerde önce çekimi yapar sonra da yeriz, biliyorsunuz bu özelliğimiz, ama bu sefer öyle yapmadık. El ve yöresel yemekleri görünce ne yaptık? Hemen atladık üstüne. Mantılardan böreğe, efendim sarmaya kadar her şeyi tattık. Baklava bile yedik, ayıptır söylemesi. İşte bu güzel merkezi sizlere tanıtalım da istiyoruz bir yandan. Çünkü gerçekten çok çok ilginç. İçinde bulunduğumuz merkez hani şöyle yöresel ürünlere düşkünlük gösteren, özlem duyan herkesin uğraması gereken bir yer. Bazlamadan tutun mantıya kadar birçok ürünü bayanlar burada yapıyorlar. Nasıl yapılır en güzeli, nasıl yapılır en tazesi? Hadi gelin mutfakta ilerleyelim ve öğrenelim. Çalışanlara uzatıyoruz mikrofonu.
Bazlama yapıyorum.
Bazlama hamuru mu karılıyor burada?
Evet.
Buyurun gezelim, daha neler neler göstereceğim. Değerli izleyenler, ayrılmayın bir yere. Gel.
Que de repente me mira.
Siz burada ne bu, Kayseri mantısı mı? Ne mantısı bu?
Yok, bu bizim Ankara mantımız.
<laughs> Ankara mantısı. Değerli izleyenler, Ankara'da Ankara mantısı yeniyor biliyorsunuz. Ne koyuyorsunuz? İçi farklı mıdır?
Kıyma var, soğan var, baharat var.
Neler var?
Başka bir şey yok.
Mesela siz kaç tane sararsınız bundan böyle? İnce ince.
7-8 kilo sarıyoruz akşam.
7-8 kilo. Bir kiloda kaç tane, kaç adet var?
100 tane falan giriyor.
Bir günde 800 tane sarabiliyorsunuz yani. Maşallah sar. Sor sor sor.
6 yıldır bu işi yapıyoruz.
6 yıldır. İyi gözleme nasıl yapılır?
İnce açılması lazım.
İnce.
Evet.
Hı hı.
Altında güzel yanması lazım.
Altı güzel yanacak. Peki burada neli gözlemeler yapıyorsunuz?
Peynirli, kıymalı, patatesli.
Acercarme a su calor y mariposa revolea las entrañas como arañas que tejen de las extrañas y quiero correr.
Ve Arzu Hanım'la El ve Yöresel Ürünler Merkezi'ni tanıyoruz.
Belediyemizin tüm halkımıza açık sosyal bir tesisi, El ve Yöresel Ürünler Merkezi özellikle. Kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz halkımıza, tüm halkımıza açık.
Hı hı.
Bu şekilde tüm halkımızı da bekleriz.
Şunu da soracağım. Burada çalışan hanımefendiler normalde ev hanımı değil mi?
Normalde ev hanımı, evet, normalde ev hanımı.
Hı hı.
Bu şekilde de burada çalışıyorlar, hizmet veriyorlar onlar da.
Hanımlar ekran başına. Burada hanımlar gün yapabiliyor. Yıllar sonra ilk kez bir hanımlar gününe katılıyorum. Değerli izleyenlerimiz, şu anda El ve Yöresel Ürünler Merkezi'nde Şark Odası'ndayız. Şimdi burada bulunma amacımız da çok çok özel bir duyuru yapmak. Ben açıkçası çok duygulandım. Şimdi 30 yıldan beri ilk kez bir Hanımlar Günü'ne konuk oluyorum. <laughs> Hakikaten. Niye? Çünkü burada hanımlar, hakikaten burada Ankaralı hanımlar geliyorlar. Evlerinde yaptıkları günleri burada bu güzel odada yapabiliyorlar. Mış. Mış diyorum çünkü hanımefendiler bunu yapmışlar. Ben de yani kusura bakmayın böyle böldüm gününüzü ama
Estağfurullah, rica ederim. Bu evlerde oturulmasın günler için. Buraya gelinsin, buralarda yapılsın.
evde kirlenmiyor.
Eğleniyoruz. Evde kirlenmiyor. İçiyoruz çayımızı, yiyoruz.
Abileri evden kovmuyorsunuz.
Mantılarımızı kovmuyoruz.
Değil mi hanımlar?
Evet, aynen öyle.
Bu çok önemli değerli izleyenler. Yani bizim abilerin en büyük şikayeti bu zaten. Hanımlar gün yapacak diye. Ne zaman hangi kahveye gitsem niye buradasın abi diyorum. Diyor ki hanım gün yapıyor diyor. Kovmuşlar.
Haklı.
Değil mi?
<laughs> Böyle burası varken beyler yani dışarıda gerçekten yani iyi ki burası var yani.
Gel.
Günlerimizi burada gün ediyoruz.
Beyler burada rahat yani.
Beyler de rahat, hanımlar da rahat.
Ne güzel. Ben de bir çay içeyim size, sonra da gideyim ha.
Mantı da yiyelim, pasta da yiyelim.
Oo ne güzel efendim. Vallahi görüyorsunuz işte hanımlarla beraber böyle bizler bir çekim molası vereceğiz. Onların günlerine iştirak edeceğiz. Ankaralı bayanlar hiç evi kirletmeye gerek yok, görüyorsunuz. Burası var. Değil mi efendim?
İyi ki burası var. Evet, burası evimiz gibi aynı. Evimizden daha da güzel, sıcak, temiz, tam aradığımız ortam burada var.
Etimesgut turunda başkanımızla bir kez daha buluşuyoruz. Burası Ankara'nın ikinci büyük ekmek fabrikası.
İlk görevimiz zamanında hizmet açtığımız önemli bir tesisimiz burası. Son teknoloji ürünü bir fabrikadır. El değmeden ekmek üretilir ve günlük 230 bin ekmek üretebilecek kapasitesi vardır. Ankara'da Büyükşehir Belediye'mizin Halk Ekmek Fabrikası'ndan sonra bizim fabrikamız gelir ki bu iki fabrika Ankara'da aynı zamanda bir sosyal hizmetin yanı sıra ekmek fiyatlarının da dengede tutulması adına çok önemli bir işlevi yerine getirirler. Fabrikamızda üretilen ekmeklerimizde Etimesgut'umuzun 90 noktasında koyduğumuz büfeler vasıtasıyla vatandaşımıza ulaştırırız. Ekmeğimiz hem kalitelidir, hem hijyeniktir, hem de piyasa ekmeğine oranla daha ucuzdur. Vatandaşımız bilmesinde de fayda vardır. Bu ekmek fabrikası belediyenin, belediye vatandaşın, dolayısıyla ekmek de kendinin. Onun için bu vesileyle vatandaşlarımıza da ifade edelim, lütfen ekmeklerine sahip çıksınlar. İhtiyaç sahibi insanlarımıza da belediye meclisimizden aldığımız kararlarla o ihtiyaç sahibi kıstaslarına giren ailelere de ücretsiz ekmek dağıtımı da yaparız. Vatandaşlarımız tarafından bizden bazlama ve yufka talebi de oluyor. Onun için fabrikamızın belirli bir kısmında gördüğünüz gibi bazlama ve yufka üretimi de gerçekleştiriyoruz. Bunları da yine büfelerde vatandaşımızın arzu ettiği zaman kendisi rahatlıkla ulaşma imkanına sahip. Bizim bazlamamızı ve yufkamızı tüketenler hiç peşini bırakmıyor bunların.
Ne kadar güzel, burada bayanlar zaten çalışıyor. Onlara da bir ekmek kapısı olmuş oluyor herhalde, değil mi?
Burada yaklaşık 15 civarında hanımefendi çalışır bu üretimde. Tabii bu kapsamlı bir üretim değil. Bu sadece çok ihtiyaç olduğunda vatandaşın arzu ettiğinde, tüketmek istediğinde elde edebileceği bir ve de üretiminden emin olduğu Bir hizmet. Dolayısıyla vatandaşlarımıza da bunu da tavsiye ediyoruz.
Fabrikada bazlama yapan ablaya uzatıyorum mikrofonu. İyi bazlama nasıl yapılır? Biraz bize anlatır mısınız, izleyicilerimiz bir öğrensinler.
Bazlama güzel, kıvamlı olması lazım. Hamurun kıvamlı olması lazım. Mayasının güzel gelmesi.
Hamurun ekmek hamurundan farkı var mıdır?
Tabii ki ekmek hamurundan daha yumuşak oluyor.
Daha yumuşak.
Evet.
İçine neler katıyorsunuz hamurun kararken?
İçine bir şey karışmıyor. Un, su, maya. Hafif de şeker atıyoruz.
Hafif de şeker atıyorsunuz, böyle güzel güzel oluyor ha?
Evet, güzel oluyor.
Kolay gelsin diyoruz. Ve programı en tatlı yerde tamamlayacağız. Tabii ki çocuklar. Etimesgut turunda kreşimize uğruyoruz. Çocuklarla beraberiz. Bakalım onlar burada neler yapıyor.
3, 4 ve 5 yaş gruplarımız çocuklarımıza normal eğitim ve bakımlarını sağlayan bir eğitim kurumumuz burası.
Hı hı.
Tam gün ve yarım gün gruplarımız var. Yarım gün gelen çocuklarımız sabah 8'den öğlen 1'e kadar, öğleden sonra gruplarımız öğlen 1'den akşam 6'ya kadar buradalar ve bir de tam gün gruplarımız var. Tam gün gruplarımızda genelde çalışan aileler tercih ediyor.
Hı hı.
Sabah 8'den akşam 6'ya kadar eğitim veriyoruz.
Peki neler öğretiyorsunuz çocuklara burada?
Normal milli eğitime bağlı olduğumuz için normal milli eğitim müfredatı uygulanıyor. Buna ekstradan jimnastik, drama, İngilizce ve satranç derslerimiz var, özel derslerimiz.
Doğukan.
Doğukancığım, ne boyuyorsun sen burada?
K.
Kalp boyuyorsun, harika. Kalp ne renk olur?
Kırmızı.
Irmak?
Zeynep Can.
Çok güzel. Kaç yaşındasın?
5.
5. Elinle bir göster bakayım 5 nasıl oluyormuş, ben bilmiyorum. Vay vay, süper. Balıkları sever misin?
Severim.
Balıkları böyle yemeği mi seversin, burada mı seversin?
Burada severim. Bir de öptüm bir keresinde balığı.
Balığı öptün. Gerçekten mi? Hangi balığı öptün?
Denizlerdeki balığı.
<laughs> Süpersin valla. Kim Beşiktaşlı burada? Vay be, işte 1, 2, 3 tane Beşiktaşlımız var. Cani Cimbomdun diyorlar birbirlerine. Değerli izleyenler, görüyorsunuz futbol her yerde tartışma programı yaratıyor. Burada bile. Etimesgut turunda şimdi de hayvan barınağını gezeceğiz. Yepyeni bir hayvan barınağı var burada.
Gerçekten çok modern bir hayvan barınağı var. Biz de bunu duyduk, geldik. Hem köpeklere bir şöyle göz atalım istiyoruz. Hem de buradaki işlemlerle ilgili birazcık bilgi alacağız. Ve insanın en iyi dostu köpekler ne kadar da sevimliler. Gelin bu hayvan barınağını birlikte gezelim. Burada neler yapıyorsunuz? Biraz işlemleri anlatır mısınız?
Öncelikle iki tane köpek toplama ekibimiz burada sahipsiz sokak hayvanlarını toplayıp getiriyorlar. 10 gün hayvanlar karantina altında tutuluyor kuduz hastalığına karşı. Daha sonra genel muayeneleri, kontrolleri yapılıyor. Kısırlaştırma operasyonları yapılıyor. Kuduz aşısı yapıp küpeleniyor. Daha sonra doğal yaşamlarını sağlayabilecekleri uygun ortamlara tekrardan bırakılıyor. Ama onun dışında bakıma muhtaç, işte organları eksik, bir bacağı eksik hayvanlar da hayatının sonuna kadar barınağımızda kalıyor.
Peki bu barınağa gelen Ankaralılar sizden köpek temini de yapabiliyorlar mı ücretsiz olarak?
Tabii ki yapabiliyorlar. Yani gerekli kağıtlar, evrakları imzaladıktan sonra yani istekleri hayvanı sahiplenebiliyorlar.
Bir programın daha sonuna geliyoruz. Adım adım geziyoruz Türkiye'mizin cennet köşelerini. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşçakalın.